Dün bir program vardı. 15 Temmuz'da hayatını kaybeden kahramanların en sevdikleri türküleri, şarkıları ailelerine sormuşlardı. Ve biz de o gecede şarkılar seslendirdik. Onları hatırlamak adına. Ben orada Barış Manço'nun şarkılarıyla büyümüş birisi olarak, hatta bazen derler ki Cem Karaca şarkıları, Barış Manço şarkıları bir devrin anahtarlarıdır. O güzel kapıyı açmıştır ve bizler bugün onların kalemine sahip değiliz, onların yüreğine sahip değiliz. Hep o şarkılarla büyümüş birisi olarak en büyük idealimdi sahnede söyleyebilmek bu eserleri. Ve bir Cem Karaca şarkısı seslendirdim. Son olsun diyor. Biz de diyelim ki evet, dünyada açlık var, sefalet var, ne yazık ki terör var. Çünkü bunların hepsinin altında menfaat var. Paraya tapanlar yarın bir gün taptıklarının nasıl boş olduklarını toprağın altında fark edecekler. Oysa ne güzel söylemiş Cem Karaca. Doğarken ağladı insan bir kere. Ağlayarak doğdu, ne olur bu son olsun demiş. Son olmuyor ama biz yine de bu umutlarla bu akşamın da formatına uygun olduğunu düşünüyorum. Bu şarkıyı çalmak istiyorum. Bugün sen çok gençsin yavrum, hayat ümit neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Bugün sen çok gençsin yavrum, hayat ümit neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. La Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son.